Every year on this day, I feel so alone. This time I've got you, babe, I don't mind the cold. You don't have to bring me flowers, I don't want shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin patron.
Patron, amcanın suçlarını araştırmak için altı aydır evsiz bir adam kılığında gizli görevdeydin. Şimdi amcan hapiste. Artık Jones gruba dönme vaktin geldi.
Teşekkür ederim Louis. Halletmem gereken bir şey daha var. Acele et, kız geliyor.
Merhaba Simon. İşte en sevdiğin cheeseburger.
Teşekkür ederim Victoria. Dürüst olmak gerekirse buraya geldiğimden beri bana karşı nazik davranan tek kişisin. Yiyecek ve erzak veriyorsun. Bunun için çok minnettarım. Sana söylemem gereken bazı şeyler var. Ben aslında...
Özür dilerim, telefonum çalıyor, bekle ya. Merhaba anne.
Victoria, doktor büyükannenin muhtemelen Noel'e çıkaramayacağını söylüyor. En büyük dileği seni gelinlikle görmekti. Bu Noel'de düğün planladığımızı söylemek nasıl olur?
Evet. Endişelenme. Carl çoktan evlenme teklif etti. Ve yarın evlilik cüzdanımızı alacağız, bu yüzden. Endişelenme, tamam mı?
Aa, evleniyormuş.
Bu harika. Neden düğünü Noel'de yapmıyoruz? O zaman karar verilmiştir. Tüm akrabaları bilgilendiriyorum. Sonra konuşuruz.
Tamam, seni seviyorum. Özür dilerim. Ne diyordun?
Aa, boş ver. Evleneceğini duydum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Simon. Ee, şu anda hamburgercide öğle vakti yoğunluğu var, gitmeliyim. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tekrar teşekkür ederim.
İyi tatiller. Sıradaki? Tamam. Sos ya da başka bir şey ister miydiniz? Ketçap ya... Carl?
Yüce Tanrım, Victoria. Bugün izinli olduğunu sanıyordum.
<laughs> Merhaba kuzen. Görüşmeyeli çok oldu.
Carl, beni kuzenimle mi aldattın?
Bak, söylenecek bir şey kalmadı, tamam mı? Zaten öğrendin.
Bitti Victoria.
Hayır. Ne? Hayır, biz nişanlandık. Biz yarın evlilik cüzdanımızı alacağız. Unuttun mu?
Sadık kalmak için bu ucuz değersiz yüzük yeterli mi sence? Sandığımdan daha aptalsın. Bana yapışma. Bırak gideyim. Bitti.
Hayır. Hayır Carl, üç yıldır birlikteyiz. Neden bana bunu yapıyorsun? Neyi yanlış yaptım?
Bilmiyor musun? Artık benim için yeteri kadar iyi değilsin Victoria. Üç yıldır New York'tasın ve hala garsonluk yapıyorsun. Her zaman aynı eski kıyafetleri ve aynı eski kovboy çizmeleri.